Teşekkür ederim.
Başlayabilirim. Evet. 1 Kasım'da yayınlanan Sözleşme ve Ödeme Yönetmeni ile Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeni ile ilgili olarak 3. iş bırakma eylemi gerçekleştirilmeye başladı bugün 6-10 Ocak tarihleri arasında. Biz aile hekimleri olarak, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu olarak bizim talebimiz sahadan uzak, sahanın gerçeklerini düşünmeden ve sahadaki sese kulak vermeden yapılan yönetmeliğin açıkları ve yanlışları. Bunların düzeltilmesini istiyoruz. Biraz önce basın açıklamasında dernek başkanımızın yaptığı 5 temel talep üzerinden öncelikli olarak iş güvenliği ve hekimlik sanat icraatı ve şuabatı kanununa aykırı olabilecek tedavi kısıtlamaları ya da bu konuyu hekimlerin bir performans geliri olarak yönetmeliğe sokulması, bunlardan rahatsızız. Biz halk sağlığıyla ilgileniyoruz. Birinci basamak sağlık hizmetleri koruyucu ve önleyici sağlık hizmetleridir ve tüm dünyada en önemli basamağı oluşturur. Burada bu birinci basamak sağlık hizmetlerini hizmeti sunan aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarını hipodromdaki at yarışındaki atlara benzeterek onların şunu şu kadar yaparsanız bu kadar, bunu bu kadar yaparsanız bu kadar şeklinde bir hak ediş planlaması yapılmasını kabul etmiyoruz. Bu ne bilime, ne sağlık hizmeti anlayışına, ne de onurumuza yakışan bir şeydir. Biz bu yönetmenin bir an önce geri çekilmesini bizlerle istişare edilerek, sahayla istişare edilerek yeniden düzenlenmesini talep ediyoruz. Devam edecektir süreç. Biz ne zaman bu yönetmelikle ilgili çekincelerimiz ortadan kalkar, o zaman vazgeçeceğiz. Onun dışında vazgeçmeyi düşünmüyoruz. Teşekkür ederim.